Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biz sekiz ve on numaranın gelmesini beklerken birden Uğurcan konusu patlak verdi arkadaşlar. Bir önceki videoda sizlere biliyorsunuz bahsettim. Galatasaray cephesinden aldığım bilgileri sizlere aktardım. Dedim ki Galatasaray ciddi anlamda teklife hazırlanıyor. Ve biz videoyu çektikten yaklaşık bir bir buçuk saat sonra arkadaşlar Uğurcan konusu patlak verdi. Şimdi birazdan Uğurcan'la ilgili durum nedir? Onlar ne sundu? Takas konusu masada mı? Trabzonspor Başkanı ne düşünüyor? Birazdan bu detayları sizlere aktaracağız. Ama biz tabii ki altı sekiz numarada da ciddi hareketlilik var. Ee, Zelenski konusu biliyorsunuz arkadaşlar. Piotr Zelenski konusunda bir önceki videoda sizlere aktardık. Oyuncuyla ve kulübüyle pazarlık masasına oturduk. Inter'le ve e, oyuncuyla. Daha önce bizim teklifimize sıcak bakmamıştı. Yaz döneminin başında Trabzonspor oyuncuya resmi teklifte bulunmuştu. Polonyalı e, orta saha oyuncusuna, fakat bize olumlu yanıt vermemişti. Haliyle bir anlamda şöyle söyleyeyim, bir kenara çekildik bu konuda, oyuncuyla ilgili e, konuda. Fakat bugün, dün ve bugün itibariyle bu görüşmelerin yeniden başladığını söyleyelim. Çünkü bugün ve yarın birçok ülkede önde olan liglerde biliyorsunuz transfer dönemi sona eriyor. Haliyle Trabzonspor'da bir fırsat transferi noktasında arkadaşlar Polonyalı Yıldız'a teklifte bulundu. Kulübüyle pazarlık masasındayız. Oyuncuyla biraz daha geçen döneme göre biraz daha ılımlı diyorlar. Ama arkadaşlar şunu da göz ardı etmemek lazım. Evet, e, teklifimiz masada, görüşüyoruz ama aklı şurada da olabilir. Bugün ya da yarın transfer dönemi Avrupa'da kapanmadan bir başka kulübe gidebilir miyiz diye de arkadaşlar bir tarafta aklının bir ucunda olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi şunu söyleyelim. Bu sezon çok fazla süre alan bir oyuncu değil. Rotasyonda genelde kullanılıyor. Şu anda Serie A'da iki tane maçı var. Toplam süresi on sekiz dakika arkadaşlar. Çok az süre almış. Direkt oynayan bir oyuncu olsa zaten Trabzonspor'la isminin anılması bile çok zor. Inter'den, Juventus'tan, Milan'dan direkt oynayan oyuncuları almamız zor arkadaşlar. Hatta imkansız. Biz burada oyuncularda işte yerine bir oyuncu alındı mı, e, takıma girmekte zorlanıyorsa, kulüp onu gözden çıkardıysa bunu bir fırsat transferine dönüştürmek istiyoruz biz. Şu anda dediğim gibi pazarlık masasının içerisindeyiz ve yoğun bir şekilde Inter'le, İtalyan deviyle ve oyuncuyla e, Polonyalı Yıldız'ı transfer etmek için bir çaba sarf ediliyor ama sadece Zelinski üzerinden değil, Gustavo Hamer'le ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Orada da bir beklenti var ama Leeds United ve Feyenoord iddiaları çok daha önde gidiyor sanki. Ya bugün yarın netlik kazandı. Belki oyuncu bir tarafa gitti, bilemiyoruz. O kadar çok sirkülasyon var ki. Yani şu son iki günde arkadaşlar İnanılmaz transfer haberleri geliyor. Haliyle bütün ilgilendiğimiz oyuncuları da böyle anlık saniye saniye takip etme şansımız yok. Ama şunu söyleyeyim sizlere, orada bir hareketlilik var Trabzonspor'dan. Ee, bazı oyuncularla ilgili olarak tekrar temaslar başladı ki bunlardan bir tanesi Zelinski'ydi. Sizlere aktardık. Belki yarın bugün diğer isimler, diğer on numara ve sekiz numaradaki isimlerle de temaslar başlayacak. Başka isimler var. Şu ana kadar teklifte bulunmadığımız ama hani kulübü tarafından gözden çıkarılan, e, ayrılmak isteyen oyuncular var. Onlar da bu fırsat transferinin içerisine dahil olacak bir görüntünün içinde olduğunu sizlere söyleyeliz. Her zaman söylüyorum, öncelik sekiz ve on numara. Bu iki orta saha transferi olmazsa olmaz ve Fatih Tekke'nin de öncelikli transferleri. Diğer transferler, kenar forvet ve diğer stoper transferi de belki tekrar olacak ama Nwakaeme'nin dondurma konusunda yapacağımız görüşme, sözleşmesinin dondurulması artı Visca'nın da artık bir şekilde anlaşılıp ayrılmasına bağlı. Yani iki transfer kesinlikle yapılacak. Kontenjan ya da Fatih Hoca hala ısrarla iki tane daha istiyorum derse transfer, onların da gerçekleşebilmek adına hem zemin hazırlanacak hem de arkadaşlar diğer taraftan da tabii ki gelecek oyuncularla ilgili olarak son detaylar, rötuşlar hızlı bir şekilde görüşülecek. Mendy'nin kapını bekliyoruz, henüz gelmedi. Yarın bildiğim kadarıyla İspanya'da son gün. Bugün sağlık kontrolü şuydu buydu, belki iki kulüp arasındaki yazışmalar, detaylar biraz zaman almış olabilir. Ama bu gece gelebilir Mendy'nin kapı. En kötü ihtimalle yarın Mendy kapını arkadaşlar e, alıp sizlerle paylaşırız inşallah. Öyle bir beklentimiz var ama tabii dediğim gibi merak ettiğimiz konu gerçekten kiralama bedeli bu kadar düşük mü? iki yüz elli üç yüz bin euro deniliyor. Satın alma opsiyonu yedi milyon euro. O da biraz bize çiftli rakamlardan. Hani şöyle düşünüyoruz. Biz devre arası oyuncu verseydik on bir artı iki. on üç milyon euroya şu an Mendy yoktu. Belki onunla beraber iki tane güzel transfer yapabilirdik. Bu kadar strese de girmezdik. Ama bazen hesapları şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Zamanında anlık vereceğimiz yanlış kararlar bizi farklı boyutlara getirebiliyor. Bakın geçmişte Abdülkadir Ömür, geçmişte Sheffield United'ın on sekiz milyon euroluk e, teklifine önce evet denildi. Sonra kulakları çınlasın Ahmet Ağaoğlu eski başkan, başkanımız ya ben bunu yirmi yaparım dedi. Sheffield United bir başka kaleci aldı. Konuştuğumuz mevzular üç dört sene önceki mevzular arkadaşlar. Bazen böyle anlık değil. Ha, Uğurcan'dan zarar eder miyiz? Şu birazdan aktaracağım rakamlar doğruysa Uğurcan'dan, yani belki de şimdi Ahmet Ağaoğlu'na teşekkür etmek lazım. İyi ki vermemişsin. Daha yüksek rakamlara gidecek gibi de bir görüntü var arkadaşlar. Kulübe de çok ciddi anlamda katkılar sunmuş bir isimden bahsediyoruz. Uğurcan. Şimdi gelelim arkadaşlar Uğurcan konusuna, sıcağı sıcağına. Dediğim gibi bir önceki videoda aktardım. Galatasaray cephesinden aldığım bilgi, e, teklif hazırlığı vardı ve dediğim gibi bir saat, bir buçuk saat içerisinde bu teklif olayları patlak verdi arkadaşlar. Çünkü Galatasaray e, Ederson noktasında, yani Ederson'la hep Galatasaray'ın ismi anılırken iş artık şeyle biraz ağır olacak belki ama sidik yarışına girdi arkadaşlar.
Galatasaray onu aldı, Fenerbahçe bunu aldı, sen misin onu alan, ben misin bunu alan. Ederson hep Galatasaray'la anılırken Fenerbahçe devreye girip arkadaşlar yıllık konuşulan ücretler on iki milyon euro, inanılmaz paralar. Hani bizim bunlarla yani boy ölçüşmemiz, bunlarla beraber e, bu kadar böyle transfer içerisine girmemiz zaten imkansız. Biz daha mütevazi kadroyla ama ne dedik? Emeğe karşı paralı, paraya karşı emekle mücadele verirsek onlarla, yoksa aynı politikayı güdersek arkadaşlar bir yıl sürmez kapıya kilidi vururuz. Trabzonspor Kulübü diye bir kulüp kalmaz. Batar arkadaşlar, açık ve net söylüyorum. Biz daha mütevazi, daha farklı. Hatta bu e, şu anki e, strateji ve transfer politikası doğru mu derseniz değil arkadaşlar. Bu da bize özgü değil aslında. Ya biz altyapımızda övünen, Türkiye'nin muhtelif yerlerinden oyuncu alan, yani bir Avrupa hayranlığı bizde var. on dört hak verildiyse sanki bu on dört hakkı doldurmak zorundaymışız gibi bir görüntü var. Asla öyle bir şey de yok aslında arkadaşlar. Ama maalesef durumuna doğru gidiyor. Şimdi gelelim Uğurcan konusuna. Arkadaşlar iki başkan arasında görüşmelerin başladığını sizlere söyleyelim. Takas artı para konuşuluyor. Farklı isimler var. Onu söyleyeyim sizlere. Benim en son aldığım bilgi yirmi beş milyon euroluk bir teklif geldi Uğurcan Çakır'a. Artı oyuncu da ilave edebileceklerini söyledi ama Trabzonspor Kulübü bu rakamı az buldu. Ha, pazarlıklar devam ediyor. Bakın reddetmek gibi bir şey söz konusu değil. Başkanın daha önce söylemi vardı ama artık e, belli bir noktaya gelindi. Çok kulübün menfaatleri bugün yirmi beş milyon euro çok büyük bir rakam. Belki otuz, bakın yirmi beş milyona hayır demedik. yirmi beş milyon için az, teklifinizi yenileyin dedik Galatasaray'a. Kesinlikle satmıyoruz diye bir ibare yok. Bakın daha önce Başkan Ertuğrul Doğan kesinlikle İstanbul takımlarından, rakiplerimizden gelecek her teklife kapalıyız. Oyuncuyu satmayacağız. yirmide yirmi beşte verseler Uğurcan Çakır'ı Fener'e, Galatasaray'a, rakiplerimize satmayacağız demişti ama şimdi geldiğimiz nokta masada satmayacağız ibaresi yok. Tabii ki sonucunu beklemek lazım ama yirmi beş milyon euroluk teklif Galatasaray Kulübü'nden arkadaşlar Trabzonspor'a net olarak geldi. Trabzonspor teklifi az buldu. Niye az buldu? Doğru, doğru da yapıyor Trabzonspor. Ederson için ciddi rakamları, işte örnek veriyorum, E, Osimhen için verilen rakamları göz önünde tuttuğunuz zaman Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi için arkadaşlar önemli bir kaleci. Ve burada şunu da belirteyim. Galatasaray, Galatasaray burada aslında Uğurcan'ı geçmişten beri istiyor. Fenerbahçe'den çok daha önceleri istiyordu. Şu an geldiği noktada Ederson'da Ederson'u kaptırınca bir hamle yapması gerekiyor. Sen misin benim elimdeki kaleciyi alan? Ben de senin çok istediğin kaleciyi Trabzonspor'dan Türkiye'nin en iyi kalecisini alırım görürsün hesabına iş biraz döndü. O yüzden yirmi beşler çok az gibi görünebilir. Başkan bu konuda haklı. Bu teklifi tekrar revize edip Galatasaray Kulübü'nün yeni bir teklif sunmasını bekliyoruz. Bu akşam bu iş bitebilir bakın arkadaşlar.
İlk defa Uğurcan konusu dedikoduların, görüşmelerin çok çok önüne geçtiğini sizlere söyleyelim. Artı futbolcu konusunda da bir takım iddialar var ama hani ben futbolcu konusundaki detayları doğrulatamadım. Ahmet Kutucu, Berkan gibi isimler var ama ikisi de Trabzonspor'da oynar mı dersen hani on biri zorlayacak iki tane isim değil. Ee, biz bir kenar forvet arıyoruz. Acaba Galatasaray'dan başka bir oyuncu üzerinde olabilir. Mesela otuz artı bir oyuncu harika olur. otuz milyon euro artı bir oyuncu ama Ahmet Kutucu ya da Berkan'dan ziyade daha çok katkı sunabilecek bir oyuncu. Ama şu da şey, yerli oyuncuyu ikna edebilirsiniz ama yabancı oyuncu Galatasaray'a gelip Şampiyonlar Ligi'nde oynarken kardeşim biz seni kullanmıyoruz, yani bize yaramazsın sen Trabzonspor'a git diyemezler. Gitmez. Yabancı oyuncuları ikna etmek zor ama Yunus olur. Onu da vermezler. on bir oyuncusu. Hani şöyle daha iyi, daha oturaklı bir takas noktasında oyuncu gelirse bu iş bu akşam bitebilir arkadaşlar. Bakın ilk defa Galatasaray'la bu kadar ciddi olarak pazarlık masasındayız. Teklifin geldiği doğrulandı. yirmi beş milyon euroluk bir teklif masadaydı. Trabzonspor teklifi az buldu ve geri çevirdi. Bu teklifi Galatasaray yenileyecek. Üzerine bir rakam koyacak. Artı dediğim gibi takasta da kullanılacak yerli isimler var. İki tanesini sizlerle paylaştık. Başka isimler de gündeme gelebilir. Yoğun bir şekilde pazarlıklar sürüyor. Bu transfer bu gece, bu akşam bir saat sonra bitebilir arkadaşlar. Ama asıl önemli konu. Biz Galatasaray'a verdik. otuz milyon euro olsa inanılmaz bir para. Yani dört beş tane, dört tane transferi biz alacağımız Uğurcan Çakır'ın parasıyla dört tane transferi bitiririz arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Fakat burada bir sıkıntı var. O sıkıntı şu. Uğurcan giderse yerine kim alırız? Bakın şu anda tabii ki rakamlar yüksek. Hani diyoruz ki aa bu büyük rakamlar var. Verilebilir mi? Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Yani Uğurcan Çakır otuz milyon euroya evet derse Trabzonspor sizce nasıl bir e, pazarlık olur? Nasıl bir teklif olur? Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Ama asıl problem Uğurcan giderse yerine kim olacak? Şu anda Onur Alp bir menisküs geçirdi. Arkadaşlar bir sene oldu neredeyse. Bakın neredeyse bir sene oldu. Oyuncu hala yok. E şimdi Ahmet Doğan Yıldırım on birde direkt kaleye geçip bu açığı kapatacak bir durumda değil. E, Kayseri'nin işte e, e, kalecisi gündeme geldi. E, biliyorsunuz orada bir konu vardı. Yine Başakşehir'in kalecisi Muhammed gündeme gelmişti. Şengezer. Onunla da ilgili olarak belki ama şu bir gerçek. Lig başlayınca on birde oynayan oyuncuları e, öyle kolay alamıyorsunuz. Hele hele Galatasaray'a sattığımız rakamı da şöyle göz önünde bulundurursa istediğimiz kulüpler yüksek rakam istenecek arkadaşlar. Ve oynayan oyuncularını satıp e, kısa bir süre kaldı. Kaleci arayışı içine girecekler. Biz Uğurcan'ın yerine yerli kim olabilir? Hani düşünüyorum daha önce gündeme geldiği için Doğan Alemdar olabilir mi? Ya da bir başka isim olabilir mi? E, işte Konuşulan isimler var ama yerli oyuncu olmak zorunda. Kontenjan yabancıya çok müsaade etmiyor. Ha şu olur. Stoperden vazgeçti. Örnek veriyorum. Ama bugün oynayan iyi bir kaleci alamazsınız. Ligler bitti. Kimsesi iyi oyuncusunu vermez. Transfer dönemi kapandı. Birçok yerde kapanıyor bugün ve yarın. O yüzden yerli olma ihtimali çok daha yüksek. Ama kim olacak arkadaşlar? Muhtemelen kısa süre içerisinde isimlerle temaslar da başlar. Bugün dediğim gibi bu iş ilk defa bu kadar ciddi bir konuma geldi. Uğurcan için Galatasaray Kulübü ile pazarlık masasındayız. Uğurcan zaten ben gitmek istediğini biliyorum arkadaşlar. Eee Bu iki kulüp anlaşırsa zaten oyuncu gitmek istemezse bugün pazarlık masası kurulmazdı. Oyuncuyla da bir görüşme yapılmıştır, fikri alınmıştır. Enteresan bir şey, e, abisi bir e, WhatsApp durum paylaşımı yaptı. Arkadaşlar ben balayındayım, bana kardeşimin transferini sormayın, soranın içinden geçerim gibi böyle de bir biraz absürt de bir kelime kullanmış. Demek bunaldı. Aradılar herhalde onu muhtemelen, öyle tahmin ediyorum. Öyle de bir ifade kullanmış Uğurcan'ın abisi. Dediğim gibi arkadaşlar bu transfer her an bitebilir. Videoyu çok fazla uzatmayacağız. Burada noktalayalım. Gündemi takip etmeye devam edeceğiz. Biz sekiz onu beklerken bir anlamda gündeme daha ön sırasına Uğurcan Çakır oturdu. Bakalım bu akşam bu iş biter mi? Galatasaray'ın yeni teklifi bizi tatmin edecek boyutlarda olacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama kulağımız gözümüzde Trabzonspor'un sekiz ve on numaralarında olduğunu söyleyelim. Burada videoyu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.